Sayısı hakkında net bir bilgi verilemezken hastanelere ulaştırılabilen yaralı sayısının daha şimdiden binlerle ifade edildiği bildirildi.
Hayat zor artık, güneş doğ artık, yürekler yanık, gönüller kırık. Üstüne üstüne bu acı ölümler, bitsin artık her şey bu zulümler. Nereye kadar sürer ki bilmem, takatim bile yok gerçekten. Şehitlerim yine kan döküyorken, ana baba evlat her taraf elem. Müslümanlara neden bu dertler? Hepimiz kardeş değil miyiz ki? Hepimiz gideceğiz aynı toprağa, bir kere geldik biz dünyaya. Yine dertler, yine yaşlar, haberlerde yine şehitlerim var. Haberlerde yine kan dolu etraf, insaf insanoğlu birazcık insaf. Nereye gider, nasıl biter bunlar? Filistin'de ve Gazze'de onlar. Zalimlere her gün bayram var, mazlumlara da neden hep ölüm var? Biz sustuk, biz kaybettik hep, biz durduk, biz kaybettik hep. Biz öldük, biz mahvolduk hep, Allah'ım kalbimize su ser. Yıllardır bitmeyen bir dava, yıllardır bitmeyen bir kavga, yıllardır bitmeyen zulümler, yıllardır dinmeyen bu yaşlar. Can verenleri toprağa verdik, kaç ana babaları üzgün gördük. Kaç evde yangın, kaç tane bomba, kaç şehit verdik bugüne kadar da. Yine vazgeçmek yakışmaz bize, unutmak falan yakışmaz bize. Biz Türküz hep Müslümanız biz, sabrımızı bence zorlamayın siz. Türk'ün gözü kara, yüreği de tektir, akarsa kanımız Türk hep yektir. Herkes ettiğini yine çekecektir, davamız ölene kadar sürecektir.